Son zamanda TikTok'ta bu tip yayınlar karşıma çıkmaya başladı. Ne bileyim, insanların geleceğini görüyor, fal bakıyor, geleceği öğreniyor. İnsanlar onlara hediye atıyor ve onlar ne bileyim kağıtlarla karıştırarak kişinin geleceğini görebiliyorlarmış. Yani kısaca insanlara yalan atıyorlar. İftira. Biliyor musunuz kime üzülüyorum ben? Bunlara inanan kişilere üzülüyorum. Onlara inanmak Allah'la ortak koşmak gibidir. Allah zaten kendisi diyor, geleceği ben hariç kimse bilmez. Gaybı kimse bilmez.
قُل لَّا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ.
Onlar kim ki kağıtlarla karıştırarak senin geleceğini bilsinler? Aslında onlar kendileri yalancı olduklarını biliyorlar. Onlara inanan kişilere üzülüyorum ben. Ne bileyim bir işe başlayacakmış, gidiyor istihare yapacağına o kişilerden yardım istiyor. Gidiyor hediye atıyor, bak bana ne olacak bana diyor. Burçlara inanmak da aynı şey bu arada. Burçlar asla